Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta Serdar abi geçen hafta hikayeyi yarım bıraktı diye kızmayanlar. Hatta böyle Google'a girip de acaba bu hikayenin sonunda ne oluyor filan diye bakmamış olanlar. Hikayenin devamının anlatılmasını bekleyenler. Bilmekle anlatmanın başka şey olduğunu bilenler. Hepinize selam olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçen haftaki hikayemiz Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında geçen bir olaydı. Baktık yirmi beşinci dakikalara falan geldik, yarım bıraktık. Olayı şöylece özetleyeyim size. Bir Google bilgisi gibi özetleyeyim hatta. Hatta öyle anlatırsam, mesela sizin dediğiniz gibi anlatırsam hikayelerin nasıl olacağının anlaşılması için özetleyeyim. Musa Aleyhisselam zamanında genç bir adam gelmiş, Hazreti Musa'ya demiş ki ya Musa bana hayvanların dilini öğretir misin? Hazreti Musa öğrenirsen sen bu işten zarar görürsün demiş. Adam ya Musa ama ben öğrenmeyi çok istiyorum demiş. Hazreti Musa ya Rabbi bir kulun zarar görecek ama hayvanların dilini öğrenmek istiyor demiş. Cenab-ı Hak da öğret ona ey Musa demiş. Hazreti Musa buna rağmen gelmiş adama nasihat etmiş. Bak hayvanların dilini öğrenmek senin için iyi bir şey olmayacak. Adam ille de öğrenmek isterim deyince o sıra yanlarında bir horozla köpek varmış. Hazreti Musa onlara bakmış. Adam dönmüş bari bunların dilini bana öğret ya Musa demiş. Hazreti Musa da horozla köpeğin dilini öğretmiş. Adam ertesi sabah sofra serpilmiş. Sofranın artıklarına horozla köpek koşturmuş. Horoz ekmeği kapmış kaçarken acaba dili öğrendim mi diye böyle bir durmuş. Bakmış ki köpek horoza kızıyor. Sen buğdayı da yiyebilirsin, benim ekmeğimi niye aldın? Demiş ki o da sabret, yarın sahibimizin atı ölecek, sen de yiyeceksin. Ertesi gün at ölmemiş. Çünkü adam duymuş atın öleceğini, götürmüş atı satmış. Ertesi gün horoz katır ölecek demiş. Adam katırın da öleceğini duyunca götürmüş katırı satmış. Ertesi gün horoz köpeğe dönmüş ekmeği kaptıktan sonra bak bu defa demiş kölesi ölecek. Sabret, kölenin yakınları dağıtacak. Adam bunu duyunca köleyi de satmış. Zarardan kurtulduğunu zannetmiş ve bunun burasında bizim hikaye yarım kalmıştı. Böyle anlatsam bir tadı var mı?
İki dakika sürdü.
Var mı Doğan tadı? Gene iki dakika mı sürdü? Çok sürmüş lan. Özeti bile iki dakika sürüyor. Özeti bile iki dakika süren bir şey. Ben Yavuz Bülent Bakiler değilim ki. Yavuz Bülent Hoca'yı geçen hafta seyrettiniz mi? Maşallah, tebarekallah. Allah ona hayırlı uzun ömür versin. seksen beş yaşında hoca. Program bitti, izler. Program bittikten sonra dedi ki bir saat yirmi beş dakika konuşmuşum ve biliyor musunuz bir saat yirmi beş dakikanın içerisinde bir kez bile ı demedim, bir kez bile şey demedim dedi. Ben dedim ki ama bu manyak bir şey. Gülüştük sonra beraberce. Hatta şöyle ee, ama ee, bu ee, Ee, manyak bir şey. Manyak dedin, hem şey dedin, hem ı dedin, hem de bir cümlede dedin filan. Bunu da kınamamak lazım. Belagat, fesahat, natıka, hitabet. Mevla'nın her kuluna ihsan buyurmadığı, bazı kullarına lütfettiği, çok da matah olmayan bir şeydir üstelik. Yani Allah için olursa iyidir de Allah için değilse ne işe yarayacak? Yani o güzel konuşmanın neticesi olarak cehenneme giden taşları döşeyen nice insan vardır. Allah korusun. Ama öyle lal kimseler vardır ki susarlar da hiç olmazsa gıybet etmezler, dedikodu etmezler, yalan söylemezler. Aslında dillerinin lal oluşu onlar için bir lütuftur. Bu da var. Onun için Allah'tan hep hayırlısını istemek lazım. Hayırlı olduğumuz şey değil ya Rabbi. Hayırlı oluşunu murad ettiğin şeyi isteriz senden. Musa Aleyhisselam gibi elimizi açar deriz ki ya Rabbi senden gelecek her hayra muhtaç. Gelelim hikayenin devamına. Adam kölesinin de öleceğini öğrenince demiş ki ben bu köleyi satayım, bu zarardan da kurtulayım. Nasıl olsa öncekilerin hepsinin zararını başkalarına çektirdim. Bunu da satayım. Götürmüş köleyi de satmış. Ertesi gün gene sofra serpildikte kahvaltıdan sonra, kahvaltı değildir belki. Çünkü kahvaltı sanayi devrimiyle beraber başlamış bir şey diyorlar. Öncesinde kahvaltı diye bir öğün yok. İnsan sabah kalkıyor, çalışıyor, günde iki öğün yemek yiyor ama ne, neyse bu da başka bir şey. Yemekten sonra sofra serpilmiş, horoz gene kıt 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 gelmiş, ekmeği kaptığı gibi gitmiş, köpek arkasından. Ya yeter artık kardeş demişler. Her gün bu ekmeği alıp götürüyorsun. Halbuki sen şu buğdayları yesen güzel güzel. Ben de bu ekmeği yesem karnımı doyursam. Üstelik bana diyorsun ki o ölecek, bu ölecek, şu ölecek. Hiçbiri de ölmüyor. Sahibimiz de sanki bizim ne dediğimizi anlar gibi arkadaş alıyor götürüyor, ölecek dediğin şeyi satıyor. Ne ziyafet var ne bir şey. Günlerdir açlıktan dilimiz damağımız kurudu falan. Böyle sitem ederken horoz demiş ki köpek kardeş, sahibimiz evet doğru söylüyorsun. Atı sattı, katırı sattı, en son köleyi sattı. Ama farkına varmadan kendi kanına girdi. Yarın sahibimiz ölecek. Ve yakınları onun acısıyla muhtemelen şu öküzü kesecekler. Gelenlere ikram ve ihsanda bulunacaklar. Sen de rahatlayacaksın, karnını doyuracaksın. Şimdi hayvanların dilini öğrenmek isteyen adam bu konuşmayı duyunca eyvah demiş, eyvah, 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 eyvah. Ne yapacağım? Yapacak tek bir şey var. Koşacaksın Hazreti Musa'ya. <laughs> Öyle ya. Bu işte böyledir. Dervişan da mürşidine genelde böyle şeyler yapar. Talebe hocasına böyle şey yapar.
Yani öyle şeyler vardır ki gider sorarsın. Efendim şunu şöyle yapayım mı? Yap evladım, yaparsın. Ama öyle şeyler vardır ki sormazlar. Fakat iş sarpa sarınca döner gelir. Efendim ben bir halt yedim ama diye. Bu iyi bir şey değil. Adam gelmiş Hazreti Musa'ya. Ya Musa, durum böyleyken böyle. Şimdi ben ne yapacağım? Hazreti Musa bakmış. Ben sana bu işten zarar göreceksin demedim. Üstüne vazife olmayan şeyin bilgisi sana zarar verir demedim mi? Sen bu işe ehil değilsin demedim mi? Bu kadar ısrarcı olma demedim mi? Israr ettin. Neticesi böyle oldu. Şimdi kendini de sat kurtul demiş. Öyle ya. Onu sattın, onu sattın. Hadi şimdi kendini de sat da kurtul. Adam demiş ki, ya Musa, ben iyiliğe layık birisi değilim. Ben bir hata ettim. Ben bir yanlış yaptım. Ama sen hata edene de iyilikle mukabele edecek yücelikte bir zatsın. Ben sana kurban olayım. Beni bu dertten kurtar. Ne olursun. İyiliğe iyilik her kişinin kârıdır. Ama kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Ben bana düşeni yapamadım. Hiç olmazsa sen sana düşeni yap. Beni bu dertten kurtar diye yalvarmış Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa adamın haline acımış, bakmış ve demiş ki ok yaydan fırladı. Artık ne yapsan geri dönmez. Olan oldu. Sen sana gelecek büyük zararı önleyecek şeyleri ortadan kaldırdığın için şimdi zararın büyüğü sana erişti. Adam bu sıra böyle bir ateşlenmiş, bir hastalanmış, beti benzi sararmış, böyle yığıldı yığılacak oraya düşüp kalacak. Hazreti Musa ona aslında şunu söylüyor. Diyor ki bak, eğer sen o atı satmasaydın, at ölüverseydi ne katırın ölecekti, ne kölen ölecekti, en sonunda ne sen ölecektin. Allah bazen böyle küçük zararları kullarına vererek büyük zararları onların başından def eder. Küçük bir şeyi büyük bir şeye bedel sayar da onu selamete çıkartır. Fakat insan bilmeden o küçük şeyleri telafi derdine düşerse Allah korusun bu defa daha büyük bir zarar erişir. Kısa bize biraz bunu anlatıyor. Hazreti Musa yapacak bir şey yok demiş. En fazla bu saatten sonra sana yapabileceğim şey imanla göçmen için ellerimi açıp Cenab-ı Mevla'ya dua etmektir. Adam iyice perişan olunca onu kaldırmışlar, evine götürmüşler. Hazreti Musa elini açmış demiş ki, Ya Rabbi onun imanını alma. Yükü kaldıramadı. Dedim ama dinlemedi. Ehil olmadığı bir işi öğrenmeye kalktı. Bak açalım mı pencereyi? İnsanın ehil olmadığı bir işi öğrenmeye kalkması da neticede onun zarar görmesine sebep olur. Bir arkadaş elini açar ve şöyle dua ederdi. Ya Rabbi ne benim halimi kimseye bildir ne de kimsenin halini bana bildir. Beni de sen bil, kullarını sen zaten bilirsin, ben bilmeyeyim. Böyle demesinin bir sebebi vardı.
Anlatılır mı? Anlatayım, giren gelmesin. Onun bir yakın dostu bir Allah dostunu ziyarete gidiyor. Ziyarete giderken de kalbinden şöyle geçiriyor. Diyor ki ya madem bunlar Allah dostu, Allah'ın nazarıyla bakarlar. Allah onların konuşan dili olur, tutan eli olur. Madem Allah onları kırmaz. Madem ki la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar Allah'ın korkuda hüzünde vermeyeceği kişilerdir. Bana demiş hani insanların siretlerini görmek istiyorum ben demiş ya. İçinden böyle geçiyor. Bu, bu siretleri diyor ben bir görsem. Siret dediği şu Emirhancığım. Evvelki kavimler zamanında şöyle bir şey varmış. Bir insan bir günah işlediği vakit işlediği günah hangi hayvanın adeti ise zahiren sureti de o hayvana dönüşürmüş. Bir halt etti. O haltı eşekler eder, adam eşek olurmuş. Maymunlar eder, maymun olurmuş. Dom, onlar eder, o olurmuş. Olur. Fakat Allahü Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a duyduğu muhabbet vesilesiyle demiş ki ey Habibim, hani senin ümmetinin zahir suretlerini insan olarak bırakacağım da manevi suretlerini değiştireceğim. İşte biz sokağa çıktığımızda bakıyoruz, insan, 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 insan görüyoruz. Değil mi? Fakat o arkadaşın öğrenmek istediği şey şu. Acaba diyor manevi suretleri nasıl filan. Neyse uzatmayayım. Ziyarete gitmiş Allah dostunu. Elini öpmüş, geri çekilmiş, bir ürpermiş. Etrafa böyle tedirgin tedirgin bakmaya başlamış falan, gözlerini kapatmış. Götüren arkadaşım beni götür. Beni buradan götür. Ne oldu? Gidelim. Ama gözünü açmıyor. Koluna girmiş arkadaşın. Beraber çıkıyorlar. Dolmuşa binmişler. Dolmuşa bindik abi diyor. Oturuyoruz. Böyle yaptım diyor. Bir bak. Ulan yanımda bir eşek oturuyor. Önümde bir fil var. Arkamda bir zürafa. Öbür tarafta bir yılan. Öte tarafta bir baykuş. Dolmuş hayvan dolu diyor. Yabani hayvanlar, yırtıcı. Ürktüm diyor. Ürktüm, gözlerimi kapattım. Bir hafta kadar sürmüş bu hal. Ha bu Matrix falan değil ha Doğan. Film değil. Geçmişte yaşanmış bir şey değil mi? Bu zamanda yaşanmış yani. Bunu yaşayan adam hayatta hala. Bir hafta kadar bu halde gezmiş, gözleri kapalı yani arkadaşına yalvarmış, demiş ki beni ona götür. Çıkmışlar o Allah dostuna gitmişler. Efendim demiş ben ettim sen etme. Kurban olayım senin şanına şerefine. Ben bilmedim bunun böyle bir şey olduğunu. Bu hali benden al. Nasıl olduysa biiznillahü teala o zatın nazarıyla tekrar insanları insan olarak görmeye başlamış. Şimdi Hazreti Mevlana bu Musa Aleyhisselam'la hayvanların dilini öğrenmek isteyen adam kıssasının sonunda diyor ki deryaya layık olan su kuşudur. Yüzme bilmeden deryaya dalarsan boğulursun. Üstüne vazife olmayan işi öğrenmeye kalkarsan zarar görürsün. Ehil olmadığın şeyin derdine düşersen dert sahibi olursun. Deva bulamazsın. İste iste de ya güzeli istemek lazım. Güzelden istemek lazım. Güzelce istemek lazım. Bakın gene Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında bir adam, geçen haftakini yarım bıraktık ya, bu hafta ikiye tamamlayalım da anlaşalım. Olmaz mı? Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında bir adam gelmiş, demiş ki ya Musa, böyle şeyler de hep Hazreti Musa'nın başına gelir ya. Tesbihimi bu arada edepsizlik olarak kabul etmeyin. Yeni bu amcası Kuka.
Kuka'nın sesi çok hoşuma gidiyor. Emirhan bak. Şu ses var ya. Bir de çektikçe ses de güzelleşiyor. Parlıyor. Güzel bir şey. Şurası falan da böyle sadrazam tesbihi gibi bir şey gözüksün. Bizim Yusuf Turgut'un hediyesi. Şampiyon programının yapımcısı var ya. Onun hediyesi. Herkese hediye etmiyor. Size satabilir. Haberiniz olsun. Ne diyorduk? Hazreti Musa Aleyhisselam. Hep de Hazreti Musa'nın başına gelir. İyi ki de gelmiş. Biz buralardan bir şey öğreniyoruz. Adam Musa Aleyhisselam'a geliyor, diyor ki ya Musa bir isteğim var senden. Söyle demiş. Ben bir dua edeyim ve Allahu Teala o duayı kabul etsin istiyorum. Bunun için ne yapmam lazım? Bana bunu öğret. Geri çevrilmeyecek dua nasıl edilir? Bana bunun ilmini öğret. Musa Aleyhisselam ona da biraz yapma, isteme, sen duanı et, Mevla vereceğini versin. Nasihatler etmiş. Fakat o da dinlememiş. Israrcı olmuş. Israr kötü bir şeydir. Israr edince Hazreti Musa ona demiş ki şu ibadeti şu kadar zaman yap, sonra da dua et. Biiznillah duan kabul olur. Mevla'nın seni geri çevirmeyeceği umut edilir. Bak şimdi herkes merak ediyor. Abi o ibadet neymiş? Nasıl bir ibadetmiş? Ne kadar süre yapılıyor? Namaz mı, oruç mu, hac mı, zekat mı filan? Söylemem. Çünkü bilmiyorum. Ama bilsem de söylemem. Çünkü hikayenin sorunu görünce siz de diyeceksiniz ki aa bilmemek daha iyiymiş. Hazreti Musa demiş ki şu kadar süre ibadet et, şu ibadeti şöyle şu şekilde yap, sonra da dua et, Allah duanı kabul edecek. Adam söylenen süre kadar o ibadeti tam da söylendiği şekliyle yapmış, bir nehir kenarında oturuyor. Bir ara gönlüne şu düşmüş, demiş ki ya Rabbi, ha, dua da etmiyor aslında içinden, ya Rabbi şu nehir demiş altın olsaydı ne güzel olurdu. Allah bu. Kün feyekûn. Ol der, ol verir. Dücane Cündioğlu'na selam olsun. Kuşların filleri yenebileceğine inanmıyorsan Fil suresini ne yüzle okuyorsun namazlarda diyor. Allah böyle bir Allah. Diler ve olur. Adam altın olsun şu nehir deyince tak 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 tak. Nehir altın olmuş. Nehir bildiğin altın olmuş. Donmuş. Adam ulan şaşkınlıkla bakmış ki bütün nehir altın. Üstüne bakmış altın, altına bak. Aa altın. Demiş ki ya Rabbi ya senden az isteyenin gözü kör olsun. Adam kör olmuş. Hani bunun burasında böyle söylemek ayıp olur mu? Bana kızmayın, hani edepsizlik olmasın da insanın kiminle dans ettiğinin farkına varması lazım. Tamam.
Sana çok. O nehrin altın olması sana çok. Onu değil, yeryüzündeki bütün deryaları Allah altın etse, Allah'ın kudretinden bir tek damlanın milyarda biri kadar bir bir şey eksilir mi? Haşa, eksilmez. Sana çok da ona hiç. Onun için az isteyen kör olsun diye adam kör olmuş. Bütün dünya senin olsun, bir dost bir post yeter bana. Atlas libas senin olsun, bir dost bir post yeter bana. Beyler tahtından inerler, ayaksız ata binerler, toprağa gömüp dönerler, bir dost bir post yeter bana. Bilene yeter. Müslüm Gürses'e bir Fatiha okur muyuz? Pek güzel söylerdi bu türkü. Bey de olsan, paşa da olsan, ağa da olsan gömecekler toprağa. O biriktirdiğin her bir şey geride kalacak. Neyi, kim neyi götürebilmiş ki sen nasıl götüresin? İnsanoğlu giderken geride bırakacağı şey değil de gitmeden kendinden önce götüreceği, göndereceği şeyi artırma derdine düşmesi lazım. Mal, mülk, evlat, makam, mevki, mansıp, ev, bark, şu, bu. Hepsi geride kalacak. Ama ettiğin hayır, aldığın dua, yaptığın iyilik, kıldığın namaz, tuttuğun oruç, yaptığın ibadet, işte onlar senden önce oraya varıp orada seni bekleyecekler. Sen gidince arkandan bay bay bile demeyecek olanları artırmayı bırak. Sen gitmeden merhaba için, seni karşılamak için hazır kıta bekleyeceklerin sayısını artır. Vesselam. Allah'a emanet. Eyvallah.
Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.